Bulutlar kabarmış yağmur olmuyor. Nehiller ahar baraj dolmuyor. Her okuyan kişi adam olmuyor. Ohumuşun cahiline ne diyeyim? Kendini aydın sanıyor haddini bilmez. Gerçek bir aydın yolundan dönmez. İnsanoğlunun soy maymundan gelmez. Adem atasını bilmeyene ne diyeyim? Şu milletin haline bakıp gülenler, Yemin ile kürsülere gelenler, Siyaseti kendine selvet bilenler, kul hakkını bilmeyene ne diyeyim? Gelin soralım bunu alimlerin birine. Çok çile çektim aşık Zeynel el mederine. Kalem vermişler bir dahi hırsızların eline. Elindeki kalemini bilmeyene ne diyeyim? Devleti behçeyi soymuşlar. Soygunun adını kredi koymuşlar. Vatandaş perişan, beyler doymuşlar bizi bu hallere getirenler utansın. Vatandaşın mutluğa boştur. Cepte para yok, boştur ha boştur. Annenin gözünde bir damla yaştır. Bizi bu hallere getirenler utansın. Bilmiyorum ki nereye gitmek. Her sözümde vardır hikmet. Sen ete ben bulamam etmek. Bizi bu hallere getirenler utansın.